Hızla gidiyordu. Arabaya bindiğinden beri hızı hiç durmadan arttırmıştı. Birden bir adam çıktı. Duramadı, çarptı. Arabadan indi. Çarpmanın şiddetiyle savrulan adama doğru hızla koştu. Ölmemesi için yalvardı. Adam hareketsiz yatıyordu. Eğildi. Nefes alıp alamadığını anlayamadı. O arada yerde arabadan fırlamış aynayı gördü. Adamın burun deliklerine doğru tuttu. Ayna buğulandı. Sevindi. Şimdi ambulansı aramalıydı. Buğulanmış aynada görüntüsünü gördü. Ama bu görüntü kendisi ve aynı yerde yatan adamdı. Adamın yüzünü şimdi fark etmişti. Kendisine çok benziyordu. Her şeyden kaçarken kendine çarpmıştı. İnsan bir tek kendinden uzaklaşamıyordu. Kaçmak yerine insan kendine fırsat yaratıp kendiyle barışmalıydı. Kaçmanın imkansız olduğu kendisini belki tanısa kaçmazdı. Tüm öğretilerin başı oku kelimesiydi. Kendini ve hayatı oku. Oku ve öğren. Ve tüm öğretilerin ikinci adımı kendini bil, kendini tanıydı. Sonra belki de en önemli üçüncü basamak geliyordu. Aklını kullanma cesaretini göster. Yağmur başlamıştı. Daldığı rüyadan veya kabustan uyanmaya başladı. Oturduğu kayanın üzerinde düşündü. Zihnim bomboş bir geceye dalıyor. Ses yok. Görüntü yok. Odayı havalandırır gibi duyular açık. Temiz bir hava beynimin kıvrımlarına masaj yapıyor. Yavaşça kalktı. İlerideki kulübesinin saçakları altına sığındı. Üşüyordu. Bir değiş tokuş misali. O olmak ve onun olmak. Bir benin gereksiz ve zarar verici istekleri. Soluksuz hiçlik. Anlamını aradığın boşluğun içine savrulmak. Dizeleri ağzından döküldü. Yavaşça yere oturdu. Ağlamaya başladı.